My Gaming T R'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Uğur.
Ben Ekin.
Ee, bugün sizlerle Ekin'in bana yapacağı bir sihirbazlık gösterisiyle karşınızdayız. Ekin'in bir tane sihirbazlık kitabı var ve bizi dokundurmuyor.
E, yoksa şu, bu Uğur'un kanalında o videoları yayınlayamayız.
Yani başka video atacağını söyledi bana. Başka sihirbazlık numaraları.
Evet.
Ama bilmiyorum kaç tane. Bir tane de olabilir. Neyse. E...
Şimdi ilk başta ben başlayayım mı sihirbaz numarası? Arkadaşlar ben başlıyorum. Şimdi bu kartı Uğur'a veriyorum ve kontrol etmesini istiyorum. Uğur kontrol et.
Tam kontrol ediyorum. Tamamdır, tamam. Böyle şaka amaçlıydı. Şöyle siz de bakın. Yani kartları biz aldık zaten. Ben biliyorum normaller bunlar hani.
Şimdi bunu karıştır. Ben bakmayayım.
Karıştırıyorum gözünüz önünde. Her şeyi size göstereceğim. Ekin istiyorsaydın yapsaydın.
<laughs> Ben bakmayayım.
Bu videoyu ikinci çekişim olduğundan dolayı biraz <laughs> evet.
Kamera arkasında atabiliriz belki.
Kahkahalı.
<laughs> Şimdi Uğur bunu karıştırdı.
Selam. Neyse.
Bir de ben... Aa pardon. Bir kart seç Uğur.
İkinci çekişi, çekişimiz olduğu için Ekin bir şeyleri unut, unutuyor.
Biraz.
Neyse ki sihirbazlık numarası tamamlanmadan.
Evet. <laughs> Koy alta. Çabuk koy, çabuk.
Durun arkadaşlara da göstereyim.
Koş göster.
Siz de gördünüz.
Hadi koy alta. En alta koydu. Şimdi bunu bir de ben karıştırayım. Ben de karıştırdım. Şimdi Uğur parmağını böyle yap. Parmaklarını, iki parmağını.
Böyle küfüre benzedi ama bak.
Ya arkadaşlar çok özür dilerim böyle şey için.
Yani bu subliminal mesaj falan değil, anlam anlamayın siz.
<laughs> Evet. Kapat. Heh. Şimdi dur. Fazla sıkmasan mı? <laughs> Bunu biraz yakınlaştır. üç, iki
Var.
ve <clears throat> kart buydu.
Hmm. O değildi.
Ya o bir basket.
Şaka yaptım hadi.
<laughs> Kart yıldız altı gördüğünüz gibi. Şimdi <clears throat> bu, bu numaranın sırrını açıklayacağım. Uğur alabilir miyim kartları? <laughs> Şimdi Uğur bunu seçti değil mi?
Açıklamasan mı?
Açıklayayım mı açıklamayayım mı?
Açıkla açıkla ya, videodayız.
Uğur bunu seçti. Ben bunu en alta koymasını istedim. Ve koydu. Hala altta. <laughs> Şimdi, şimdi ben bunu alıyorum. Bakın şu baş parmağımla üstten he baş parmağımda baş parmağımla böyle üstteki kartları alıyorum.
Şöyle bak bak bak. Şöyle dön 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 dön.
Fakat bu yıldız altı hep burada kalıyor. Sonra tekrar onu alta koyuyorum. Düzeltiyorum. Tekrar aynı şeyi yapıyorum. Bunu bir üç kez falan yapıyorum. Sonra Uğur'a parmaklarını <laughs> böyle yapmasını istiyorum. Böyle böyle yaptıktan sonra zaten en alttaki kart her zaman üstte kalır böyle.
Biraz sen ortaya geç.
Vur diyorum. Burada bir tane daha kaldı. Bir tane kalıyor.
Çok güzel bir numara bence. Bu.
Evet. Ee, like ve yorum atmayı unutmayınız.
Lütfen yorumlarınız.
Görüşürüz diyeceğim ama sakın videoyu dondurma Selin. Bir mesaj daha vermek istiyordum ama unuttum. O yüzden kapat, kapat sen. E, like ve yorum atmayı unutmayınız. Sizi seviyorum.
Görüşmek üzere. Bay bay.